Arkadaşlar, Rizespor Galatasaray karşılaşması sona erdi. Merak edilen bir maçtı. Ben de merak ediyordum sizler gibi. Tüm Galatasaraylılar merak ediyordu. Çünkü Tudor'lu Galatasaray Rizespor deplasmanında nasıl bir futbol oynayacak, nasıl bir sonuç alacak. Bir de açıklanan işte kadro vardı. Başta Bruma olmak üzere bazı oyuncular da Rize deplasmanına götürülmemişlerdi. Ve Galatasaray'ın daha doğrusu Tudor'un çıkaracağı 11, oynayacağı futbol herkes tarafından daha da merak edilir duruma gelmişti. Şimdi önce şunu söyleyeyim. Söyleyeceğim hiçbir şey Tudor için geçerli değil. Neden geçerli değil derseniz, daha takımla işte iki antrenman yapmış. İki antrenmandan sonra kimin ne olduğunu ne olmadığını bilmeden Rize deplasmanına gitmişler ve bu Rize deplasmanında da işte alınan bir birlik sonucun ne sorumlusu teknik direktör Tudor olabilir ne de takım 1-0 2-0 galip gelseydi bu %100 de Tudor'un başarısı olurdu. Yani duruma böyle bakalım, öncelikle böyle bir değerlendirme yapalım. Şimdi tablo son derece net. Bazıları işte vay sen Bruma'yı götürmezsen bilmem ne yapmazsan diye Tudor'a sallayacaklar. Zaten sallamak için de fırsat kolluyorlar. Biliyorsunuz günlerdir zaten bir etik metik tartışması var. Alınmalı mıydı, alınmamalı mıydı diye. Yani bu tartışmalar devam edecek, gidecek. Ben bunlarda da değilim. Bunlar hikaye, bunların hepsini geçeceğiz. Ama Galatasaray Rizespor önünde ilk yarıda bayağı istekli, cesur, inanmış, mücadeleci, presli bir futbol oynadı. Belli ki ikinci yarıda bu oyunu sürdürmek istediler ama beceremediler. Çünkü Galatasaraylı sahaya sürülen 11'in herhalde kapasitesi bu kadar. Bu kapasitenin üstüne çıkmaları mümkün değil. Bir de genel itibariyle bakıldığı zaman Galatasaray işte Semih'in, Yasin'in, Sabri'nin, Tolga Ciğerci'nin, hatta Kaptan Selçuk'un bile artık çok keskin ifadeler kullanmayalım ama bu takımla bundan sonra nereye kadar gideceklerini merak ediyorum. Çok fazla bu futbolcularda gelecek görmüyorum. Çünkü harbiden yetenekleri çok sınırlı ve fazla bir şey de yapacaklarını tahmin etmiyorum. Yani örneğin şu Tolga Ciğerci'yi aldılar. İşte o kadar pop popladılar. Şöyle futbolcu, böyle futbolcu dediler. Ben bugüne kadar kendisinde hiçbir şey göremedim. Hiçbir zaman kurtarıcı olarak da görmedim. Ve size çok garip bir şey söylemek istiyorum. Tolga Ciğerci geldiği günden beri bir tane kaleyi bulan şut atmadı. Yani bu akşam da yine kaleye işte şutlar çekti. Hiçbiri kaleyi bulmadı. Böyle enteresan bir oyuncu. Büyük bir de şanssızlık yaşadı. Rizespor'un beraberlik golünü attığı faule sebep olan Tolga Ciğerci oldu. Biraz daha dikkatli olsaydı o faulü yapmayabilirdi ama yaptı. Yani bunların hepsini geçeceğiz arkadaşlar. Şimdi bir takım yancıların, dalga dümencilerin Televizyon programlarında yapacağı yorumları, değerlendirmeleri, işte yazacakları yorumları vesaireleri bence hiçbiriniz dikkate almayın. Bu akşamki maçı da ölçü almamak lazım. Şöyle bir şey söyleyeyim size. Galatasaray Rize ile berabere kaldı ama haftaya çıkar Beşiktaş'ı 2-0 yener mesela. O zaman da ne diyeceğiz ki yani ölçü müydü değil miydi? Şimdi bakın herhangi bir takımdan 2 futbolcu, 3 futbolcu oynamadığı zaman senin bir numaralı golcün kimdi? Eren Derdi yoktu. Eren Derdi yok, derdi yok, sakat yok, oynamadı. Senin en önemli oyuncun kim? Takımın oyununun kaderini değiştirecek oyuncu Sneijder. Sneijder şimdi olmadığı zaman zaten Galatasaray'ın kolu kanadı kırılıyor. Bir şekilde durum bu yani. Bu gerçeği de kabul etmek lazım. Şimdi tabii yönetim bir sürü paraları sağa sola gömerken işte bu Tolga Ciğercilerden, Kavandalardan, Kolbeyinlerden aklınıza hayalinize gelmeyecek bir sürü abuk subuk isime o kadar paraları verirken eğer bu kadar paralarla ki 50-60 milyon euroların üstünde paralardı bunlar. Bu paralarla doğru dürüst transferler yapılmış olsaydı Galatasaray bugün buralarda olmazdı. Ama şunu söyleyelim, Tudor Galatasaray için iyi seçilmiş bir teknik direktör ve Tudor'la Galatasaray mutlaka ve mutlaka ileriki dönemlerde büyük başarılar elde edecektir. Arenada göreceksiniz çok takımın canını da mutlaka yakacaktır. Bunlar ayrı şeyler. Galatasaray 13 maç sonra ligi nerede bitirir, nasıl bir derece yapar? Onlara şu andan itibaren kestirmek mümkün değil. Ama benim sizlere tavsiyem, şimdi bu akşam rahat olmanız gerekiyor. Hepimiz bir umutla bekledik ve ilk yarıyı da seyredince evet Galatasaray rakip yarı alanda basabiliyormuş, oyunu rakip yarı alana yıkabiliyormuş, rakibi çıkartmıyormuş. Galatasaray her maçta 4 tane 5 tane pozisyon veriyordu. Rakipler ya gol atıyorlardı ya da Muslera olağanüstü toplar çıkarıyordu. Bunların hiçbiri ilk yarıda olmadı. Ama ikinci yarıya Galatasaray başlayınca bu biraz futbolcuların da istek ve arzusuna bağlı, becerisine bağlı şeyler. Şimdi siz mesela Kaptan Selçuk çok kritik bir bölgede oynuyor. Aldığı her topu kaptırıyor. Hiç doğru dürüst pas veremiyor. Öte yandan işte Yasin denen bir oyuncu var Galatasaray'da ki hiçbir zaman Yasin'i tutmadım. Hiçbir zaman da Galatasaray'ın oyuncusu olarak görmüyorum. Ama maalesef oynatmak zorundasın. Başka bir seçeneğin yok. Şimdi Bruma Bruma diye tutturanlara da şunu söyleyeyim. Evet, Bruma belirli yeteneklere ve özelliklere sahip bir futbolcu ama Bruma'nın da neler olduğunu biliyoruz. İşte Brumalı Galatasaray Kayseri'ye de yenildi. Bir sürü maçlar kaybetti. Yani Bruma üzerinden şimdi Tudor'a vurmak isteyenler olacak. Bunların dolmuşlarına da asla gelmeyin derim. Galatasaray Rize'de berabere kaldı. Buradan alınmış olan bir puanı ben aman aman çok da bir kayıp olarak görmüyorum. Galatasaray'ın artık maç maç ne yapacağına ne yapmayacağına bakacağız. İşte şampiyonluğun en büyük favorisi durumunda olan Başakşehir'e de bakın işte Kasımpaşa'dan 4-7, Gaziantep'i yenemedi. Sonuç itibariyle evet Beşiktaş daha farklı bir futbol oynuyor.
Tahmin ediyorum ki şampiyonluğun en kuvvetli adayı durumundalar. Ben bunları da tartışmayacağım. Bunları da bir kenara koyacağım ama hiç şüphesiz derbi maçta Galatasaray Beşiktaş karşılaşması çok farklı olacaktır. Mutlaka farklı olacaktır. Galatasaray'da işte artık Sneijder'in geri dönmesi, tam takım özelliğinin kavuşulması. Çünkü bu maçı kazansaydın da Beşiktaş'ı yenmek zorundasın. Tabii kazanmak iyi olurdu. Kayseri'de yenmek iyi olurdu. Kaybetmeseydin bunlar güzel olurdu. Ama her işte bir hayır vardır. En azından kenarda dik duran bir teknik direktörü var Galatasaray'ın. İnançlı bir teknik direktörü var. Bundan sonra bu takıma çok şey verebilecek bir teknik direktör var ama teknik direktörün kalitesinde saha içinde futbolcular yok. Şimdi bu Semih'le, az önce de söylediğim gibi Sabri'yle, ne bileyim işte Yasin'le, hadi Selçuk'u yine ayrı tutayım diyeceğim ama ayrı tutamıyorum çünkü çok kötü, çok etkisiz. Yani Galatasaray'ın bir patlayacak, Galatasaray'ı yukarılara taşıyacak oyunculara ihtiyacı var. Şimdi Podolski'yi verdiler zaten Japonya'ya. Podolski bundan sonra ne kadar elini taşın altına sokar? Bunları da düşünmek lazım. Hocaya da bu bakımdan hak vermek gerekiyor. Sonuç itibariyle Galatasaray'ın Rize'de kaybettiği 2 puanı ya da aldığı 1 puanı ya da 1-1'lik sonucu çok kafanıza takmayın. Bunun üzerinde de çok fazla yorum yapmaya da gerek yok arkadaşlar. Şu anda keyfinize bakın, yatın aşağı, işte ne yaparsanız yapın. Ama göreceksiniz ki bir süre sonra farklı bir Galatasaray izleyeceğiz. Bunun ilk yarıda sinyallerini aldık. Ben sizleri hani böyle şimdi teselli edeyim diye bunları söylemiyorum. Olumsuz olarak söyleyebileceğim çok şeyler var ama bunları zaten biliyorsunuz. Şimdi Rodriguez tek başına Galatasaray'ı kurtaracak bir oyuncu değil. Genel yapısı itibariyle Bruma da değil. Yani Bruma evet asist yapıyor, onu yapıyor, bunu yapıyor ama nasıl saç baş yoldurduğunu da biliyoruz. İşte Eren Derdiyok keşke oynuyor olsaydı, oynasaydı o Yasin'in kaçırdığı %100 pozisyonu gol yapardı diyebiliriz. Şu olsaydı böyle olurdu, bu olsaydı şöyle giderdi gibi yorumlar da aslına bakılırsa çok da gerçekçi değil. Şimdi dediğim gibi takılmamak lazım. Bundan sonra Galatasaraylıların maç maç değerlendirmelerini yapmaları ve neler olacak, nasıl bir sonuca varılacak, Galatasaray bundan sonra her maçtan sonra nasıl bir derece etmiş olacak, onlara bakmak lazım. Onlar üzerinden her hafta biz de ayrı ayrı değerlendirmelerimizi yapacağız. Ama şunu söyleyemiyoruz tabii, bu Galatasaray %100 işte şampiyonluğun favorisidir, şampiyon olur, şöyle olur, böyle olur diyemeyiz. Önümüzde daha o kadar kritik maçlar var ki bu köprülerin altından çok sular akacak. O sularda kim bilir bir seri yakalayan takım yukarılara doğru çıkabileceği gibi, örneğin Beşiktaş aşağıya düşer, Başakşehir her hafta kaybediyor, deplasmanları başlayacak. İşte yani hakikaten çok karışık bir lig tablosu var. 21. haftayı da böyle geçirmiş olalım. Geride Daha 13 hafta var. 13 haftada 39 puan var. Bu 39 puan kimlere nasıl ne şekilde gidecek onları bilemiyoruz. Bakalım, bekleyip görmek lazım. Dediğim gibi çok fazla gerilmeden keyfinize bakın. Ben <laughs> hepinize şimdilik en azından geçmiş olsun diyeyim. Ama TUDOR Galatasaray için bir kazançtır. Bu kazanç önümüzdeki haftalarda çok farklı şekilde Galatasaraylı taraftarları mutlu edecek şekilde mutlaka kendini daha da gösterecektir diye düşünüyorum ve noktayı koyalım arkadaşlar. Hepinize hoşça kalın diyorum. İnşallah en kısa zamanda yine birlikte oluruz.